Neyi? Başlattım. Ne yapacağını anlamadım.
Böyle mi başlayalım?
Yok. Sen girişini yapacaksın.
Böcek var.
Hadi girişini yap. Bak senin gibi giriş yapayım mı? Selam. Bugün sizinle çok güzel bir video yapacağız arkadaşlar. Bugün onigiri yapacağız değil mi? Japon yemeği bak. Şuradaki yemekten yapacağız onigiri. Bir de ben kardeşime YouTube videosu nasıl çekilir onu öğreteceğim. Çünkü videoları çok sıkıcı ve montajlarken ben çok sıkılıyorum. Hadi başla bakayım. Hatta ben yapayım, sen bana anlat sadece.
Tamam, ben anlatayım. Pirincimiz var.
Bir dakika, sesini biraz daha yükseltir misin?
Elim gözüküyor. Pirincimiz var. Pirincimiz var. Bir tane ton balığımız var. Bir tane de tenceremiz var. Ters koymuşsun bunu.
<gasps> İlk adımı bana söyle.
Ters kalsın. İlk önce bunu sudan geçireceğim. Pirinci sudan geçireceğim.
Tamam arkadaşlar, bak şurada bir abone ol butonu çıktı değil mi? Buna basın, tamam mı? Şurada bir şey yazıyor. Pardon, şurada yazsın yine. Burada yazan şeyi de yapın.
Pirincimiz var.
Şöyle. Pirinç yıkandı arkadaşlar. Yaptığı her adımı anlatan YouTuber'lar gibi videolar çekmemiz gerekiyor bence. Şimdi pirincimizi buraya koyduk arkadaşlar. Tencereyi bırakıyorum. Sonra elimi buraya uzatıp bunu alıyorum arkadaşlar. Bunu da buraya yaklaştırıyorum. Şimdi bekliyorum. Bekledim. Kettle geldi. Şimdi kardeşim bunun içine su dökecek. Bir dakika, bırak bence. Bir çay bardağı kaynamış su değil mi? Bir tane daha koyalım. Şimdi bunu ateşe koyuyoruz sıradaki adım. Evet guys, şöyle oldu. Şu kadar da açtık altını işte ya. Hadi. Şu hale geldi pirinç. Ben de hiç yemek tarifi sunamıyorum ya. Karıştırıyoruz. Baba onigiri ke. Şimdi şöyle bir şey var. Biz bir hafta içerisinde en az 2 kere onigiri yemezsek yapamıyoruz. Biz ailecek böyleyiz. Yıllardır her hafta en az 2 kere onigiri yiyoruz.
Su. Soğuması için tabağa koyacağım.
Tabak da kamera dışında yalnız. Şöyle koysana şunları. İçinde en az 2 onigiri daha var. Şimdiki aşama hızlı, seri, seri.
Soğusun.
Daha sonra soğumasını mı bekleyeceğiz? Bir dakika, bir dakika. Bak şöyle yaparsın. Bu +9 bulgur pilavı yeme hareketidir. Ona kadar say buz gibi. Yani ben çocukken öyleydi.
Şimdi şunu açacağız. Bunun içine koyacağız. Daha rahat çekelim. Sen aç.
Şunu açacak mıyız? Lan bunu açmışız zaten. Ben kusacağım herhalde. İçini göstersene bir dakika tekrar kamera. Hayır, boşalt onu. Lan bu fasulye be, ton balığı değil. İğrenç bir şey lan. Ay. Dağıldı.
Ama sıçtın her yere, böyle olmaz ki.
O kadar tavuk yeterli mi?
Tavuk mu bu?
Balık. Ne tavuğu ya?
Bence yeter.
Sence mi? Ya bu tarif senin ürettiğin bir tarif mi? Her şey.
Yani kalmadı ki.
Arkadaşlar bu ton balığı değil. Yarı ton yarı fasulye. Tonasülye. Üf.
Şunu eline al birazcık.
Öyle mi?
Al eline. Ama sıcak olabilir ve eline su koy. Koy yerine.
Oo, sıcak lan.
<laughs> Eline su koy, şöyle şöyle ya. Ben bakayım.
Daha al, daha al. Aynen öyle. Elini böyle kolonya koyar gibi. Elini al.
Bu kadar yeterli mi? Biraz daha.
Yapacaksın. Daha al, daha al.
Çok sıcak lan. Daha mı alayım?
Al daha al.
Çok sıcak ama. Nasıl üçgen yapacağım lan?
İlk önce daire yap.
Tamam oluyormuş.
Top yapmayacaksın. İçini aç.
Tamam. Nasıl yani? Şöyle mi?
Evet.
Tamam. Açtım.
Biraz şey yap böyle. Aynen, şimdi içine ton balığını koy.
Çok kötü.
Dur dur, kapatma.
Emin misin bunun böyle yapıldığına ya?
İçine ranch sos koyalım.
Gençler biz üstüne birazcık ranch sos koyduk. Siz koymak zorunda değilsiniz. Tamam şimdi.
Şimdi üçgen yap böyle.
Üçgen mi?
Aynen. Evet. Evet.
Bir dakika elime koyacağım. Şöyle yapacağım. Allah'ım yarabbim, aşçılık için mi doğmuşum ben?
Hayır bak, biraz sık böyle şey.
İşte şey gibi, çökelek gibi.
Hayır ya.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika.
Ya biraz şey yap.
İşte çok güzel, tam bir onigiri oldu bak.
Ya manyak mısın sen?
Hani ya hani
Salak, o Kore, Kore.
Ne alaka?
Annyeonghaseyo Kore.
Annyeonghaseyo demedim.
Ne dedin?
Subliminal bir mesaj verdim arkadaş.
Ne dedin?
Saçmalamış. <laughs> Onlar da saçmalamıyor mu?
Ya bak biraz bas, biraz bastır.
Şöyle mi? Daha mı?
Bak bak ne yapıyor.
Bir dakika, bir dakika. Bu onigiri sen de yapmayı bilmiyormuşsun.
Ben biliyorum.
Ben böyle yapmak istiyorum.
Ben ustayım, bilmiyor musun?
Usta mısın?
Onigiri.
Bak bence çok güzel bir onigiri oldu.
Ya bu ne, bu ne? Çökelek yaptın ha. Ya bir...
<laughs> Ben onigirimin böyle olmasını istiyorum.
Tamam koy buraya.
Arkadaşlar en son göstereceğim hangisi daha güzel oldu diye. Şunun şeklinin güzelliğine bak.
Ben de yapabilirim. Onigiri ustasından. Oha çok sıcak.
Bütün anime, izlediğim bütün animedeki skill'lerle sana Japonca konuşacağım. Hatta videoyu Japonca sunuyor mu lan? İnsanlar desin ki oh my god, it's Japan. Videoyu Japonca sunacağım. Oy oy.
Onigiri ustası.
Ama bana böyle yapılacağını öğretmedin. Bir tek...
Ben sana dedim ki bastır böyle.
Hayır, sen bana hiçbir şey öğretmedin. Arkadaşlar burada bir hile var. Benim yaptığım daha güzeldi çünkü ben hiçbir şey bilmeden yaptım. Bırak da buna YouTube karar versin. Arkadaşlar bu benim onigirim. Bu da kardeşiminki ama bence benimki daha güzel. Çünkü ben bilmeden yaptım, kendisi o.
Yan tutar mısın? Böyle gösterilmez. Şöyle bakacaksın. Üçgen yani.
Ha, do mantıklı.
Do mantıklı.
Şöyle. Şimdi direkt tadına bakabilir miyim böyle? Bir tadım testi yapacağız. Ben kendiminkini tadacağım. O da kendininkini. Nasıl direkt böyle elimle mi?
Yok, kafanla.
Isır bakayım. Pilav kısmı geldi yalnız sadece ağzına. Dur ben de ısırayım. O pilav iğrenç bu arada.
Dur dur, içine gir. İğrenç bunun tadı.
O kadar kötü mü?
İğrenç.
Şu an ben bir lokma aldım böyle.
Iıı, iğrenç. İğrenç değil mi tadı?
Tadı rezalet ama tükürecek kadar da değil.
Yok, ben yesem kusarım galiba.
Çok bence yapmaya devam etmeyeyim artık.
Çok kötü. Biz normalde eve hiç konserve ton balığı almayız bu arada. İlk defa alıyoruz hayatımızda.
Oo, çok kötü lan tadı. Yapmakta çok zorlanıyorum. Normalde midem çöplük gibi ama.
Yapma varlığına.
Arkadaşlar bundan yapmayın.